Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı himayesinde başlatılan ve Roketsan sorumluluğunda yürütülen proje kapsamında Milli Dikey Atım Lançer Sistemi ilk kez T C G İstanbul Fırkateyni'nden füze ateşledi. Savunma Sanayi Başkanlığı açıklamasına göre başkanlık tarafından Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın ihtiyacını karşılamak amacıyla başlatılan ve Roketsan ana yükleniciliğinde yürütülen Milgem beşinci, altıncı, yedinci ve sekizinci gemiler dikey atım sistemi tedariği projesi kapsamında kritik bir kilometre taşı başarıyla tamamlandı. Testi başarıyla geçen MİDLAS, deniz kabul testlerini tamamlayarak önemli bir safhayı geride bıraktı. Gerçekleşen atış faaliyetine Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor Haluk Görgün, Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Ercüment Tatlıoğlu, Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkan Yardımcıları Hüseyin Avşar ve Gökhan Uçar, Roketsan Genel Müdürü Murat İkinci, Aselsan Genel Müdürü Ahmet Akyol, Havelsan Genel Müdürü Mehmet Akif Nacar ve S T M Genel Müdürü Özgür Güleryüz katıldı.
Sağ olun, hayırlı olsun. Sağ olun. Hayırlı uğurlu olsun. Tarihi bir anı e, yaşadık. Tüm ekibimizi tebrik ediyoruz. Arkadaşlar, emeklerinize sağlık. Savunma sanayimiz açısından çok anlamlı bir günü hep beraber e, yaşadık. Artık hava savunma sistemlerimiz denizde denize konuştu. E, lançerlerle atıldı. Bugün ilk testini yaptık. Daha evvel karada yaptığımız testleri bugün çok şükür başarılı bir şekilde e, yerli milli, en yüksek yerli milli oranına sahip fırkateynimizle birlikte Deniz Kuvvetleri Komutanımızın da işte şahitliğinde gerçekleştirmiş olduk. Çok heyecanlıyız, gururluyuz. Bu tabii ki gemiden yapılan ilk atıştı. Bunların devamı gelecek. İlk atışı çok başarıyla e, tamamladık. Bunun e, sonraki testlerinde yine Roketsan'ımızın ve ilgili şirketlerimizin, alt yüklenicilerimizin koordineli çalışmasıyla e, yine başarılı sonuçlarla deniz kuvvetlerimizin kullanımına sunacağız. Hava savunma sistemlerinde malumunuz e, hisar sistemlerimiz e, ve akabindeki e, siper sistemlerimizi envantere teslim etmenin ve bunların seri üretime başlamanın e, mutluluğunu, gururunu yaşıyoruz. Bu e, sistemlerimizi artık sırayla e, milli gemilerimize, fırkateynlerimize, e, bundan sonraki e, inşa edeceğimiz gemilerin her birinde kullanabilecek bir seviyeye geldik. E, çok şükür, hamdolsun, mutluyuz, gururluyuz, hayırlı uğurlu olsun diyorum.